Allah için yaptığımızı zannettiğimiz işlerde zerre kadar kendimize ait bir şey düşünüyorsak, Allah için yaptığımız işlerde, dünya işleri müstesna. Evet, mahsurlu olan odur. Onun bereketi olmaz. Saman alevi gibi bir parlasa bile bir sene, iki sene, üç sene, dört sene, beş sene yine saman alevi gibi söner. Ve sonra da bir muhalif rüzgarla ortaya koydukları her şey savrulur gider. Bu gayreti de Allah mutlak manada boşa çıkarmaz. Fakat kalıcı olmaz. İhlasa, samimiyete, vefaya, sadakata, iffetü ismete, mutlak hikmete, engin fetanete dayanan insanların iftihar tablosunun yüce davası ortaya koyduğu şey, temsille pekiştirdiği, bugüne kadar hiçbir şey olmamış gibi onca fırtınalara, onca zelzelelere, onca sarsıntılara rağmen devam ede gelmiş. Müntesiplerinin vefasızlığı, hasımlarının husumeti karşısında hala onu gökten yeni inmiş gibi zevkle duyan, yaşayan, temsil eden bir hayli insan var. Biz başkalarına da böyle bakarız. Şahsımıza bakarken temsil kusuru bize ait deriz de ayrı bir mesele. İnşallah onu da samimi söyleriz. Ama bunca insan camilerde omuz omuza verip duruyorlar. Bunca insan ciddi bir heyecanla hac yollarına dökülüyorlar. Kura çekildiği zaman beraat fermanı almış gibi seviniyorlar. Gözyaşlarıyla gidiyorlar. Gözyaşlarını ceyhun ediyorlar. Mefkure derinliği meselesi o müktesebatlarına bağlı bir şey. Yani orada ağlarken, vurunurken, dövünürken bir ne olur Allah'ım alemi İslam, devletler muvazenesinde bizim ülkemiz deme var. Bir de Allah'ım beni cennetle serfiraz kıl. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle, amin. Ashab-ı kiramla haşr-ı neşreyle. Bunlar da atılacak şeyler değil de Âli himmet kimseler cennete bile konsalar, onlar daha ziyade orada biraz evvel bahsettiğim mülahazaya bağlı hayatlarını sürdürürler. Allah'ım ne olur insanlığı kurtar. Allah'ım ne olur seni tanımadık hiçbir insan bırakma. Namı Celili Muhammed'in bir bayrak gibi dalgalanmadığı karanlık bir yer bırakma Allah'ım der. Vurunur, dövünür, başını yerlere sürer, yüreği duracak hale gelir. Bu bir himmetin âli olması meselesine bağlı. Evet, işte böyleleri de vardır yani. Harabet ehline hor bakma şakir, defineye malik viraneler var. Mukassi görünür de burada bazen kafamızda takılır yani. Şu insanlar şu mübarek mekanda, o mübarek mevazide, o mübarek zamanda daha bir heyecanlı olamazlar mıydı filan bilemeyiz. Evet, İbrahim Hakkı Hazretleri işte böyle diyor. Harabat ehline hor bakma şakir. Hakkı gel sırrını eyleme zahir. Olayım der isen bu yolda mahir. Harabat ehline hor bakma şakir. Defineye malik viraneler var. Mukassi görünür de içinde ne hazineler saklıyordur. Onları gidenlerin çoğu da görmüşlerdir. Seyrek olabilir. Cenab-ı Hakk'ın öyle bir oluşuma teveccühünün ne zamana, ne türlü bir keyfiyete vabeste olduğunu biz bilemeyiz yani. Ama temelde bir istek umumun isteği olunca mutlak ona icabet edilir. Yani o Arafat'ta iki milyon insan, üç milyon insan biraz evvel bahsettiğim çerçeveden ne olur Allah'ım deyince küre-i arzın şekli değişir, mahiyeti değişir. Sosyal yapı üst üste değişir. Ama bu bir terbiyeye, bir rehabiliteye, bir alıştırmaya, bir o duyguyu onlara duyurmaya bağlı. Sizin, bizim hizmetimiz ben beni katmadan diyeyim de yani benim alakam yok, Allah beni insan eylesin. Sizin hizmetinizde esas hedeflenen şey de budur. İnsanları rehabilite etmek, bilinmesi gerektiği ölçüde Allah'ı bildirmek Celle Celaluhu, bilinmesi ölçüde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i bildirmek, bilinmesi ölçüde Kur'an'ı bildirmek, günümüzde sadece nazari planda bildirmekle kalmamak, temsille onu pekiştirmek, İlk en büyük insanın, insanı kamilin temsille pekiştirdiği gibi pekiştirmek o meseleyi.
Evet. Şimdi öyle bir fırsat var. E bir iki tane de böyle bağışlayın çatlak ses, bağışlayın salya atma, bağışlayın mabet duvarına filan. E canım, Allah'ın peygamberlerine yapmışlar bu insanlar. Bize yaptıkları bu şeyler hatalarımıza bir ceza olmadığını nereden biliyorsunuz? Bir arındırma vesilesi olmadığını nereden biliyorsunuz? Türkiye'de de böyle, Mısır'da da böyle, Suriye'de de böyle, Avrupa'da da böyle, Amerika'da da böyle, Doğu'da da böyle, Batı'da da böyle, Güney'de de böyle, Kuzey'de de böyle. Kendimizden bilmemiz lazım. Ama işte düşünün yani enbiya-i izam, eşeddün nâsi belân el enbiya, thümmel emsel fel emsel buyuruyor hadis-i şerif. Belanın en çetini, en zorlusu, en canhıraşı veya insanı canhıraş hale getireni, doğrusu bu, peygamberlerin başına gelmiştir. Adeta preslenmişlerdir o insanlar. Paletler altında kalmışlardır. Allah Resulü yer yer şikayet mahiyetinde değil, rehberliği açısından sizin de başınıza gelecek manasına kendi başına gelenleri hikaye etmiştir. Ayşe validemize buyurur ki, kavminden çok çektim. Bunun gibi fakat hani şu halihazırdaki durum düşünün falan şöyle yazmış filan böyle demiş. Bu meseleyi şuraya çekeceklermiş. Sizi şu haklardan mahrum edeceklermiş. Bu kadar güzel şeylerin yanında şeytan boş durmuyor. Avenesi de boş durmuyor, gelecek ama fakat bana göre çok ciddi imkanlar var, fırsatlar var. O asıl gerçek müminlere, gayeyi hayali yüksek olan müminlere, yüksek bir mefkureye dilbeste olmuş olanlara düşen şey de içinde bulundukları durumu rantabl olarak değerlendirmek. Yunus ifadesiyle koma bugünü yarına, yarın Allah divanına varam Allah deyo deyo. Ne olur ne olmaz, yarın böyle olmayabilir. Yarınlar böyle olmayabilir. Öyleyse bugün zaman olarak son santimine kadar, imkan olarak son santimine kadar, mekan olarak müsaadesi ölçüsünde Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği her şeyi katlayarak değerlendirelim. Elimizdeki bir avuç buğday mı? Onunla ne kadar başak elde edeceksek ona bakmalıyız yani. Zeminde yerini bulabilirsek şayet bir taneden birkaç başak çıkarma, ona bakmalıyız önce. Bu mesele böyle değerlendirilirse yarınlarımızı bizi boğacak şekilde pişmanlık sarmaz.
Ve bunlar öbür alemde de çok farklı şekilde geriye döner. Hiçbir şeye takılmadılar, hiçbir şeye bakmadılar. Hain gözler hep onları süzüp duruyordu. Sürekli hayatları boyunca hep yakın takip yaşadılar. Fakat takılmadılar bunlara. Yürüdüler yollarında dünyanın dört bir yanına. Beni anlatmak için. Evet, yarını pişmanlara boğmamak için, en büyük yarın olan ukbayı pişmanlara boğmamak için, kabri orada keşke, keşke, keşke ile kirletmemek için, bütün bunların yerine burada Cenab-ı Hakk'ın bize lütfettiği zaman, mekan, imkan, bunları son santimine kadar rantabl olarak değerlendirmek düşüyor. Esas biz yani çok önemli biz. Çok önemsiz insanlar olabiliriz de fakat çok önemli şeyler yapabiliriz Allah'ın izni inayetiyle. Çünkü yapılacak o şeyler niyete vabeste şeyler. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Hele bir niyet edin, bir kere o yola koyulun. Bakın, evfu ve ahdi ufi ve ahdüküm beyanının sahibi Sultan-ı Zişan nasıl vaadini yerine getiriyor. Üzerine alma tabiri diyoruz, üzerine aldığı şeyleri, yani kendine, üluhiyetine gerekli ve vacip kıldığı şeyleri biz yapamayız onu. Ona bir kimse cebriyle bir iş işletemez asla. Ne kim kendi murad eder, vücud ol gelir billah, diyor İbrahim Hakkı. Evet, bakın nasıl vaadini yerine getiriyor. Siz hele bir anın onu, fezkuruni ezkürküm diyor. Anın bir beni. Bakın nasıl anıyorum sizi. Hele siz beni bir yadı cemil yapın. Böyle her yerde oturun, kalkın. Allah deyin. Eğilin, iki büklüm olun, el öpün, etek öpün, beni anlatın. Bakın ben sizi nasıl anıyorum. Küçük bir beşeri anma karşısında üluhiyete ait engin anma. Neye talip olduğunuzu görüyor musunuz yani? Verdiğiniz şey nedir yani sizin? El öpseniz ne olur, etek öpseniz ne olur, iki büklüm olsanız ne olur, altmış yetmiş senelik hayatınızı zindanda geçirseniz ne olur? Allah Celle Celaluhu ben de sizi anayım diyor. Nasıl anar? Kalplerinizi marifetle serfiraz kılar. Kabir sualini asan kılar. Mizanda uçuyor gibi, üveyikler gibi kanatlanır gidersiniz.
Sıratı öyle geçersiniz, cennete öyle uçarsınız. Eski Türkçe'de zaten cennetin bir adı da uçmaktır. Cehenneminki de tamu. Tamuya düşmeden kurtulursunuz. Uçarak uçmağa varırsınız. Şimdi böyle bir mukavele, böyle bir muahede bence. İşte bunun için elimizde ne varsa hepsini o istikamete değerlendirmeli. İyi bir tüccar gibi şu malı almanın tam mevsimidir. Öyleyse yastık altında, döşeğin altında, yorganın altında, gizli keselerde neler varsa hepsini ben bu esnada değerlendirmeliyim, mala yatırmalıyım. Çünkü bir nimeti ilahinin doğacağı Alvar İmamı diyor, tevhid güneşi doğmuş, yağmadır alan alsın. Bir nimeti ilahi güneşi doğacak, o zaman yağmadır alan alsın. Onun için şimdi ne varsa elde avuçta hepsi değerlendirilmeli, dökülmeli. Onunla bir şeyler peylenmeli. Altıncı sözün mazmunu açısından bakabilirsiniz. İnna Allah iştera minel müminine enfusehum ve emvalehum be enne lehumul cennet. Yukatilune fî sebilillah feyaktulun ve yuktelun. Allah Celle Celaluhu sizden malınızı alıyor, zaten gidecek. Canınızı alıyor, zaten gidecek. Ama ne veriyor? Gitmeyen bir şey veriyor size. Cennet veriyor, rüyetullah veriyor. Dünyanın binlerce sene mesudan hayatı tek dakikasına mukabil gelmeyen bir sultanlık veriyor size. Ve o cennet hayatının da binlerce senesi diyor Hazreti Pir-i Muğan, Şem-i Taban, Ziya-i Himmet. Bir dakika rüyeti cemaline mukabil gelmeyen kendi cemali ve kemalini gösteriyor. Şu trilyon, trilyon, trilyon aynalarda akisleri görünen güzellikler var ya, akan çaylarda, ırmaklarda, köpüren ve dalgalanan denizlerde, şule feşan olan güneşlerde, pırıl pırıl size göz kırpan yıldızlarda, yemyeşil olan zeminde, bu çemenzarda ne kadar güzellikler var. Onun güzelliğinin çok değişik aynalarda gölgesinin, gölgesinin, gölgesinin gölgesi. Sizi o işin aslını görmeye çağırıyor. Onun için sizinle öyle bir pazarlık yapıyor. O pazarlıkta bir tenezzül var. Sizin adınıza da bir tereffu var. İlahi tecelli Kur'an içinde kullanıyor. Tenezzülatül ilahiye ila ukulil beşer. İşte orada da öyle bir tenezzül var. Fakat aynı zamanda sizi de bir yere koyma, değer atfetme. Bu ne lütuf.
Bu nasıl bir bakış, bu nasıl bir teveccüh, nasıl nazar? Yaratıyor çamurdan, balçıktan bilmem ne filan kaç para ederiz. Fakat sonra tutuyor, bizi kendine muhatap yapıyor. Gelin sizinle bir pazarlık yapayım. Bakın siz bu elinizde gidici şeyleri bana verin. Ben de benim cemalimi size vereyim. Şimdi bütün bu mülahazalar çerçevesinde insan gününü nasıl iyi değerlendirmeli? Bugün mevcut o imkanları fevt etmeden yarınlar için neler hazırlamalı? Ayet Kur'an-ı Kerim de var yani. Diyor ya yani baksın herkes yarın için ne hazırladı. Evet, ona göre ciddi bir muhasebe, bir mürakabe, bir temkin, bir teyakkuz duygusuyla bilerek bu güzergahı öyle yürümeli. Kendini böyle güzergah emniyeti içinde emniyete alırsa gideceği yer eminler yurdu, emniyet diyarıdır. Allahümme teveccüheke, Allahümme affeke ve afiyeteke ve rıdake, Allahümme ihsaneke, Allahümme keremeke, Allahümme inayeteke ya erhamer rahimin. La tekilna ila enfusina tarfet ayn ve la aqalla min zalik. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed.